Evet İlker Ustam.
Evet usta.
Kaçlık misine kullanıyorsun?
altmışlık.
Maşallah.
Güzel bir sazan avına geldik inşallah. Hasan ustamla güzel bir av yapacağız. Ben sazana çalışacağım. Ustam alaya çalışacak.
Evet.
İnşallah avımız bereketli olur.
Belki ben de sazancı olurum bundan sonra.
Aynen.
Kurşun
Bizimki böyle kasnak. <laughs> Her zamanki gibi. Nostalji takılıyoruz gene.
elli gram herhalde.
<laughs> Aynen.
Tek iğne.
Değişiyor aynen. Yerine göre elli gram, yüz gram. Yaylarımız işte yaylı sistem, soluncan, makarna. Yani her çeşit kullanıyoruz.
Kaç metre yatacaksın?
Vallahi usta şimdi balığın geldiği yöne göre metraj değişir. Bazen on metre olur, bazen elli metre olur, onu bilemeyiz. Şimdi kasnakları biraz <laughs> sıcağı görünce biraz <laughs> yamulmuş olabilir ama herkese rastgele.
Evet. İnşallah. Rast gelsin ustam.
Eyvallah. İşte bazı makarnalar girmiyor. Küçükleri giriyor.
Kaç numaraydı iğne?
dört numara. Evet. Sazan yemek ister değil mi usta?
Sazan emek ister, evet.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last.
Kaldır ustam.
Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Kaldırayım mı?
I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts.
Sağlam.
Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Bravo. Aynalı.
I take shots to the top, I'll get it. I got one life, I'ma do all to win it. I do what's right, push until I fall. I'm slipping to get back up, always stand tall, I'm grinning. I got cuts real deep, been bruised and scarred. I had to learn how to think with my head not heart. I've been chewed up, spit out, torn apart, but picking up all the pieces is a form of art. I'm never gonna look back, 'cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, 'cause that's what it takes.
Evet dostlar, avdan dönüyoruz. İlker ustamla beraber.
Aynen. Ama harbiden güzel av yaptık ustamla.
Barajda ne var ne yok tuttuk yani.
<laughs> Vallahi.
Hamsi olsa onu da tutardık ama o bizim limitlere uymuyor.
<laughs> Aynen. Alabalık, <laughs> levrek, sazan.
Ya ustam yapıştırdı aynalı.
Bir üçlü yaptık. <laughs>
Hepsinden birer parça, ikişer parça.
Aynen aynen güzel oldu.
Güzel av oldu ama İlker ustam çok mücadele veriyor yani.
Allah'ım inşallah devamını getir.
Ona böyle yer sormayın. Yem sormayın. Yani emeklerini bir görseniz üste para verirsiniz.
<laughs>
<laughs>
İnşaat işçisi gibi çalışıyor.
İnşa, aynen inşaat işçisi gibi yoğun bir mücadele verdi.
<laughs>
Çok güzel iki kilolu üstünde bir aynalı yapıştırdı.
Aynen.
Gecenin kapanışını da kendisi yaptı yine güzel bir sudakla. Gözleri kıp
İlk defa sudak tuttum yani.
gözleri kıpkırmızı alevli bir sudakla kapanışı yaptı.
<laughs> Arada pembeye dönüyor. <laughs>
Güzel bir av oldu ya. Çok keyifliydi.
Aynen. Güzel eğlendik ya. Güzel geçti.
Çayımız, kahvemiz, mangalımız tabi.
Aynen.
On, evet, onlar da arada vardı.
Misafirimiz de geldi. <laughs> Aynen.
İnşallah avımız daim olsun. Bir dahaki avlarda rast gelsin.
Aynen aynen. Herkese rastgele.
Görüşmek üzere.